Evet, hepinize merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda Yükselen Ay Burcu İkizler olanlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere bu videomuzda siz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım için Mayıs ayının genel yorumlamalarını yapacağımız bir tarot açılım videosu ile karşınızdayım. E, aylık açılımlarda bildiğiniz üzere üç farklı desteden yararlanıyoruz. Genel tarot destemizden dört kart, ikilem karşılık destemizden dört kart olmak üzere sekiz kartlık bir değerlendirme yapıp en sonunda da bir melek mesaj kartı seçerek toplam dokuz kartla açılımınızı ve aylık görünümlerinize bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, bilmiyorum artık e, Nisan ayını da geçirdik. E, hepimizin tabii ki biraz böyle benzer süreçlerde geçmiş olabilir. Ama e, nedense bana biraz hızlı da geçti gibi geldi. Umarım Mayıs ayı e, daha güzelliklerle, daha güzel yönleriyle hepimizi karşılar diyelim arkadaşlar. Şöylece üst deste kartlarınızı bu arada belirledim. Evet, alt deste kartlarınızı da seçelim bakalım. Şöylece. İkizler Burcu. Evet. Evet, alt deste kartlarınızı da şöylece koyalım ve yorumlamamıza başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi e, öncelikle biliyorsunuz ki her bir destemizi e, bir hafta özeline benzeterek yorumluyoruz. Yani ha birinci, ikinci, üçüncü hafta şeklinde her bir sütun şeklinde ayımızı bölüyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi e, üst deste kartlarınızı bu arada e, açmayı kapalı koymuşum. Nedense açık koyardım altları gibi. Evet, onları da şöylece açalım ve bakalım genel aya değerlendirmenize. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Mayıs ayını karşılarken öncelikle e, zaten burada bir büyük arkanadan gelen bir e, nasıl söyleyeyim araba kartıyla karşılıyorsunuz. E, Mayıs ayıyla birlikte arkadaşlar hayatınızda artık e, bir takım kontrolleri elinize alabileceğiniz ve aynı zamanda hayatınızda yeni bir yön tutturabileceğiniz, yeni bir rota belirleyeceğiniz bir sürece başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Aslına bakarsanız aslında hani aylık yorumlamalarda pek e, astrolojik etkilerden pek üzerinde durmuyorum. Onu genelde ay içi açılımlara bırakıyorum ama burada önemli bir geçiş olacak arkadaşlar. Aslında Mayıs ayının beşi itibariyle ay düğümleri, yani kuzey-güney ay düğümleri e, bir buçuk yıllık yengeç oğlak aksından çıkıp ikizler yay aksına geçecek sevgili arkadaşlar. Bu ay düğümleri aslında bir buçuk yıllık dönemi, önümüzdeki bir buçuk yıllık dönemi belirlerler ve e, kuzey ay düğümü bizim üzerinde yoğunlaşmamız, çabalamamız gereken konuları, güney ay düğümü de daha biraz geri planda kalan konuları anlatır. Şimdi kuzey ay düğümü sizin ikizler burcunuza, yani direkt sizin burcunuza geçecek olması e, sizin için gerçekten de benliğiniz üzerinde, kişiliğiniz üzerinde, kendi bireyselliğiniz üzerinde bir takım konuları e, gerçekten e, yeniden dönüştürmek, geliştirmek, kendi benliğinize odaklanarak yeni bir yön tutturmak anlamında iki bin yirmiye kadar olan süreçte bir başlangıç yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hani buraya nereden geldim derseniz buradaki araba kartından geldim. Aslına bakarsanız bu Kuzey Ay düğümü seyri de oradan e, açıldı diyebilirim. Gerçekten de Mayıs ayına girerken sizler artık hayatınızda e, önümüzdeki bir buçuk yıllık dönem içerisinde e, bir yeni sayfa süreci, yeni bir konu başlığı sürecine geçebilirsiniz. Kendi bireyselliğiniz üzerinde, e, kendi benliğinize dair olan konularla ilgili kendinizi geliştirmek, direkt kendi benliğinizi ilgilendiren konu ve mevzular üzerinde çabalamak ve dönüşümler yaşamak üzerine temalar geçirebilirsiniz. İkili ilişkileriniz bu anlamda yayda karşıt evinizi temsil ediyor. O da güney ay düğümünü yaşatacak size. O da aslında sizin e, evlilik, evliyseniz evliliğinizi ya da e, bir ikili ilişkilerinizi, düzenli ilişkilerinizi, aşk e, ve ciddi ilişkileri anlatır veya ortaklıklarla ilgili işleri, iletişim ve ileti, ilişkisel temaları e, ön plana çıkarır. Bu anlamda bakıldığında arkadaşlar aslında bu bir buçuk yıllık dönemde de birazcık ilişki temalarında hani bir tık e, hani uğraştırıcı veya gergin, hani böyle daha sert, daha katı yaklaşımlar sergileyebilirsiniz ikili ilişkilerinizde veya özellikle de düzenli ilişki ve aşk hayatı konularınızda. Ama kendi, çünkü daha çok kendi bireyselliğinize, benliğinize odaklandığınız bir dönem içerisine gireceksiniz. Bu dönem size açıkçası hayırlarıyla gelecek ve sizi olumlu anlamda artık hayatınızda kendi bireyselliğinizde ne eksikse onu dönüştüreceğiniz bir dönem olarak da ön plana çıkacak diyebilirim. Bu anlamda alt desteden gelen kartımız da Lotus kartı olarak geldi. Bu da aslında bilgeliği ve hakikate ulaşma enerjilerini anlatır. Gerçekten de <clears throat> bu bir buçuk yıllık dönem tamam kendi kuzey ay düğüm süreciniz ama hani bir takım çabalar, uğraşlar, böyle emek sarf etmeler belki yaşayacaksınız ama bunlar sizin için e, ödülleriyle birlikte gelecek olan durumlar olacak. Lotus kartı da yine çabanın sonundaki zaferleri sizler adına işaret eder. Yine ortak oğlu işlerinizle hareketlerinizi ve paylaşımlarınızı anlatır. Ee, mesela bir takım acemilikler yaşadığınız konular varsa bu dönemde artık bu dönemin başlangıcıyla birlikte daha tecrübeli kazan, e, tecrübeler kazanabilir. Yolunuzda daha tecrübeli ve bilge bir şekilde ilerleyebilirsiniz bu dönem içerisinde. Ama dediğim gibi burada hani şunu da eklemek lazım. Hani Güney Ay düğümde yay aksı ve ilişkilerinizi temsil ediyor demiştim ya. Kendi benliğinize odaklanırken tamam gelişeceksiniz ve ilerleyeceksiniz ama çevre ilişkilerinde uyumsuzluklar veya ikili ilişkilerinizde veya partner ilişkilerinizde uyumsuzluklar içerisinde olmamaya, ne olursa olsun gerginlikten ziyade bir şekilde denge tutturmaya da dikkat etmenizi tavsiye ederim.
E, tecrübeleriniz dediğim gibi bu bir buçuk yıllık dönemin hani başlangıcı Mayıs ayı ile birlikte başlayacak ve bir buçuk yılınızı kapsayacak ve siz gerçekten kendi benliğinize dair olan konularda ve kendi kişisel hayatınızdaki mevzularda, direkt sizi ilgilendiren konularda gerçekten de çok e, hayatınızda yol almış ve tecrübeler edinmiş bir hale geleceksiniz. Benliğinizi her şey ilgilendirir. Kendi e, belki e, iş yaşamınız, kendi geleceğiniz, belki kendi öğrenim hayatınız, kendi belki fiziksel e, görünümünüz, belki sağlığınız, direkt sizin benliğinizi, bireyliğinizi, belki direkt kişilik özellikleriniz. Hani belki de birey olarak gelişeceksiniz, kişilik olarak gelişeceksiniz. Bu gibi e, temaları anlatır. Bu bunun üzerinde birazcık uzun durdum çünkü Kuzey Ay düğümü döngüsünün üzerine bu kart gerçekten hani çok uyumlanan bir enerjiyle geldi. Sizin için gerçekten yenilenen bir dönem başlayacak diyebilirim. Ha, şu anlamda da bir müjde olacak. Kuzey Ay düğümü Yengeç'teydi tabii ki sizin burcunuza geçmeden önce ve sizin maddi konularınızı işaret ediyordu. Geçmiş bir buçuk yıldaki maddi meselelerinizle ilgili sorunlar, engeller, uğraşılar olduysa artık o konularla alakalı da bir ferahlamaya geçeceğinizi de söylemek isterim. Bu da hani olumlu bir e, anlamda bir etki olarak da ön plana çıkacak. Mayıs ortalarına doğru geldiğimizde, hani artık böyle ikinci haftasına doğru falan geldiğimizde yine bir başka büyük arkana kartı olan bu sefer de e, İmparator kartını görüyoruz. Dediğim gibi bu e, büyük arkana kartları aslında hani daha majör etkiler getiren e, kartlardır hayatımıza. Hani daha büyük çaplı, daha uzun vadeli ve dönüşümsel enerjileri e, dediğim gibi getiren kartlardır. Bu anlamda bakıldığında aslında e, Mayıs ortası olan o süreçlerde e, kendi e, benliğinizi daha ele aldığınız süreçlerden geçebilirsiniz. Daha daha dominant, daha olgun, daha baskın, daha kararlı, daha belki de kimi zaman dediğim dedik enerjilere kaçacak bir temaya geçebilirsiniz. Hani daha esnek davranışlardan ziyade belki de daha tutucu bir e, tavra veya kendi fikirlerinize, kendi düşüncelerinize, kendi benliğinize odaklanmanın getirdiği bir enerjiyle bir katılaşma temalarını da işaret edebilir. Yani sizin dışınızda alternatif anlam olarak şu da vardır. Hani İmparator kartında bu belirttiğimiz kişi sizin hayatınızda, sizin çevrenizde olan bir kişi de olabilir. Böyle dominant yapılı, e, statü sahibi ya da yaşça büyük birisi, belki bir aile büyüğü, anne, baba, bir dede ya da belki bir öğretmeniniz ya da bir çalışıyorsanız bir patronunuz, e, bir büyüğünüz. Hani hepimizin özel hayat senaryosuna göre bu farklı şekillenecektir tabii. E, dominant yapıda veya statü konum sahibi olarak hayatınızda beliren bir kişinin varlığı da ön plana çıkmış olabilir. Alt destemizdeki gelen kartımız burada tüy kartı olarak geldi. Tüy kartı aslında ferahlamaları, e, rahatlığı, başarıya giden e, yolları işaret eder. Aslında sizin için bir yandan da hani bu tüy kartı Oğlak Burcu'nun da alt destedeki temsili kartıdır. Hani e, İmparator kartı da bir, bir nevi nasıl söyleyeyim e, sabit veya öncü e, oturaklı burçlara işaret eder. Şimdi Oğlak'ın temsili kişi olarak Oğlak Burcu olmak zorunda değil illa ama e, böyle iş, kariyer, statü, mal, kazanç e, veya kendine güven gibi konuları işaret edebilir. Gerçekten de kendi güveninizi tamamladığınız bir süreçte olabilirsiniz. Maddi meseleleriniz, çalışıyorsanız iş hayatınız ya da işte dediğim gibi gelirleriniz veya uğraşılarınız veya işte aile büyükleri veya statü sahibi olan kimselerle alakalı bir ferahlatıcı gelişme veya sizin mal, iş, güç, kariyer konularınızla ilgili bir rahatlama ve kararlılık süreçlerine işaret edebilecektir sevgili arkadaşlarım. Belki de e, hani sabit düşüncelilik vurgusu da vardır. Hani bu tüy kartında aslında İmparator kartına birleştirdiğimizde belki biraz daha dediğim dedik bir mizaca geçebilirsiniz veya e, dediğim dedik mizaçta birisiyle bir hani duruma böyle e, bazen de dominant bir insanla karşılaşma veya hayatınızda birisinin dominantlaşması, onunla mücadele etme veya ona maruz kalma temaları da ön plana çıkabilir. Ama ben daha çok bunun sizin ya e, statüsel bir durumunuzu ya da bireyselliğinizi işaret ettiğini düşünüyorum. E, kimileriniz hayal gücü veya duygulardan çok daha madde dünyasına, daha mantık ve madde dünyasına odaklandığı bir sürece de e, geçebilir sevgili arkadaşlar. Ama her halükarda bu tüy kartı ile birleştirildiğinde olumlu ve doğru yönlerde ilerlediğinizi söyleyebilirim. Açıkçası şöyle bir Mayıs ayının ilk yarısına bakıldığında e, gerçekten de böyle katı, kararlı, bilge, tecrübe bir tecrübeli bir döngünün sizin için başladığını görebiliyorum. Ve bu anlamda bakıldığında hani bu size iyi gelecek. Belki de hayatınızda kırışmış olanları düzeltmeniz, belirsizliklerinizi netleştirmeniz anlamında katkı sunabilecektir sevgili arkadaşlarım. Şimdi artık üçüncü haftamıza doğru geçtiğimizde, hani böyle Mayıs ayının ikinci yarısına doğru geçtiğimizde burada üst destemizde özellikle de bir tılsım dörtlüsü görüyoruz. Aslında bu tılsım dörtlüsü de hani tılsımlar aslında madde, maddiyat ve dünyevi konuları işaret eder. Ama tabii ki birden fazla teması üzerinde duracağım. Öncelikle hani maddi gündemleri olanlar için e, konuşmak gerekirse bu dönemde daha tutucu, tutumlu pardon, tutumlu hatta cimriliğe kayabilecek bir seviyede belki de maddi gelirleriniz konusunda korumacı olabilirsiniz. Belki böyle bir kıtlık bilinci enerjisine geçebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Böyle hani sanki hayatınızda bereket düşmüş gibi bir enerjiye kapılabilirsiniz. Ama aslında bu hani sizin kapıldığınız enerji, enerji hani böyle olacak anlamında değil. Siz aslında mallara, varlıklara veya artık o şanslarınız, kısmetleriniz neyse onun teması, onlara sahipsiniz ama onlara karşı sıkı sıkıya bağlı ve korumacı bir psikolojiye e, geçirebilirsiniz, geçebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hani belki de hani şimdi yaşadığımız bir küresel süreç var, bir koronavirüs süreci var ve hani bu dönemde e, belki de Bir rahat alışverişe çıkamıyoruz. Evimizi bile stok yapıyoruz. <clears throat> Belki de bu yaptığınız stoklar kimileri için ya da çalışmayanlarımız, belki de işi, işi durdurulanlar için maddi anlamda eldekini korumak, maddi meseleler üzerine düşünmek e, temalarını da ön plana çıkarabilir. Dediğim gibi maddi gündemleri olanlar için öncelikle bu anlamda daha korumacı, daha böyle belki de kabuk e, ördüğünüz bir temaya geçebilirsiniz. Ama alternatif de bir anlamı var. Şimdi maddi meseleler dışındaki gündem olarak da belki duygusal meseleler üzerinde de düşünebiliriz bunu. Bu anlamda bakıldığında sevgili arkadaşlarım, e, duygusal olarak da daha içinize kapandığınız, belki de çevrenize karşı, dışa karşı e, kabuk ördüğünüz, daha içe döndüğünüz bir e, süreçten geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Yine ufak bir astrolojiye değineceğim burada. Bu e, Mayıs ayının ortasıyla birlikte aslında Venüs e, İkizler Burcu'nda şu anda seyahat ediyor ama e, Mayıs ortasıyla birlikte bu seyahat retro harekete dönecek. Yani Venüs İkizler'de kalmaya devam edecek ama geri harekete geçecek. Venüs gerilemesi olacak sizin burcunuzda, İkizler Burcu'nda. Şimdi buradaki bu hani Venüs teması e, aslında hayatın böyle tat aldığımız, keyif aldığımız konuları, küçük şansları ve bereketleri işaret eder. E, şimdi bunun gerileme, tabii ki Venüs'ün ikizlerde olması siz ikizlere bu anlamda böyle aşk, ilişkiler veya hayatın keyif aldığınız tatlı güzel konuları anlamında şanslar veriyordu ama şimdi geriliyor olması bu şansı biraz kısabilir. Tabii ki yine sizin burcunuzda olması sizi o şansla, o bereketle şereflendirecek, ışıklandıracak ama geri harekette olması bunu biraz kısabilir. Ya da siz geri hareket bilinciyle birlikte psikolojik olarak sanki kendi kendinize kısıtlı bir psikolojiye girebilirsiniz. Yani böyle kendi kendinize bir yokluk psikolojisine e, girebilirsiniz bu hayatınıza dair tat alma, tat aldığınız konularda. Hani bu aşk konuları olur ya da böyle şans, hayatta dair şans e, konuları olur. Aslında bu anlamda maddi meseleler de bir şanstır, bereket de bir şanstır. Bereketiniz mi kısıldı falan diye kendi kendinize hallere girebilirsiniz. Ama aslında bu sizin ruhsal olarak yaşayacağınız bir şey. Gerçekte öyle bir süreç yok. Alt destedeki çünkü kartımız yonca kartı geldi. Dört yapraklı yonca kartı geldi ki bu bilirsiniz ki talih, şans ve sezgilere güveni işaret eder. Tabii salih, şansın yanı sıra sezgilere güveni işaret etmesi bu sizin dediğim gibi kabuğunuza çekilme ve bir içe dönme sürecini de işaret edebilir. Hani Venüs ikizlerde sizin burcunuzda gerilerken daha böyle içe, o gerilemeyle siz de içinize dönebilirsiniz ve yoğun, daha sezgiselliğinizin ön plana çıktığı bir enerjiye geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu dönemde bir takım teklifler alırsanız, hani bu e, ne bileyim aşk teklifi ya da iş, iş beklentinizle ilgili bir teklif hani varsa beklediğiniz o, ya da herhangi sizin kendi özel hayatınızda tabii siz bilirsiniz, herhangi bir meseleye dair bir haber, bir teklif gelirse hayatınızda Bu sizin için daha temkinli yaklaşacağınız, daha inceleyeceğiniz bir teklif olarak ön plana çıkacak. Ee, görünenin böyle hani bu görünen teklifin belki altındaki farklılığı düşüneceksiniz. Farkındalığı üzerinde düşüneceksiniz. İncelenmesi gereken bir teklif yonca mesajında bu da vardır. İlla ki hani bir teklif derken hani bu bir haber de olabilir. Belki bir konu hakkında alacağınız bir haber veya bir gelişme. Siz bu haber veya bu gelişme veya bu duyum her neyse hemen bunu atlamak yerine bir durup düşüneceksiniz ve belki de bu durumu inceleyeceksiniz ve analiz edeceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, belki de birden fazla fırsatlar ve şanslar da veya konular da aynı şekilde üst üste ortaya çıkabilir ve bunun değerlendirmesini bir içe çekilişi olabilir. Size yonca kartı eğer bu tarz durumlar, gelişmeler veya üzerinde düşünülecek meseleler ortaya çıkarsa sezgilerinizle karar vermeniz mesajını sizlere iletir sevgili arkadaşlarım. Ayınızı kapatırken artık Mayıs sonuna doğru geldiğimizde bu sefer üst desteden bir değnek prensi görüyoruz. Artık e, Mayıs sonuyla birlikte sevgili arkadaşlar tabii ki güneşin e, sizin burcunuza geçtiği dönem başlayacak. Yani sizin doğum günlerinizi kutladığınız, güneşin sizin burcunuzda yüceldiği e, bir dönem başlayacak. E, Bir ay boyunca Mayıs sonu ve Haziran yirmilerin yirmi bire kadar olan o süreçte. E, Ve artık ayın aslında en de güçlü, güneşin sizi parlattığı bir dönem olacak. Hani peşinen aslında ay sonu başlayacak sizin dönem ama yeri gelmişken şimdiden doğum günlerinizi kutlayayım sevgili arkadaşlarım. Gelecekteki o ay sonunda başlayacak doğum günlerinizi ve Haziran'daki doğum günlerinizi. Demem o ki güneşin sizin burcunuzu şereflendirmesiyle birlikte siz de kendi özgüveninizi, kendi içsel enerjinizi, kararlılığınızı, canlılığınızı, o parıldamanızı çok daha net bir ifadeyle sergileyebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, daha kararlı, daha özgüvenli bir duruş sergileyebileceksiniz. Hayatınızdaki hani olumsuzluklar, sorunlara karşı da daha net ve daha kararlı, daha yüzleşmeci ve kendinden emin yaklaşabileceksiniz sevgili arkadaşlar. E, alt destedeki korku kartı aslında korkmak değil, olumlu bir yere çıkıyor. Bu gerçeklerle yüzleşmenin gücünü, belki de bir farkındalığı sizin için işaret edecek ve siz bunu artık daha kararlı, belki geçmişte belirsiz olarak baktığınız, çekingen olarak baktığınız ya da ne yapacağınızı bilemediğiniz, karışık karmaşaya sürükleyen durumlar sizin için kararlı ve netleşmiş bir hale gelecek. Daha itikatlı olacaksınız. Farkında ve planlı olarak önünüze baktığınız bir süreçte olabileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Belki de inat ettiğiniz, inat ve tutku içerisinde olduğunuz bir takım konular varsa e, belki bu, bu tarz bir enerjiyi de sizin için çıkarıyor. Belki de bir takım konularda inatçı, tutkulu ve kararlı, hani inat boyutuna getirme riski de var ama yine de dengede kalmanızı da tavsiye eder.
Ayın sonu dediğim gibi Güneş ikizlerde başlayacak bir dönem olacak bu. Kararlı ve kendinden emin bir e, güçle kapattığınızı söyleyebilirim. Tabi değnek prensi aslında saraylı kartları kişileri de temsil eder. Ateş grubundan Koç, Yay, Aslan burcu, ateş gruplarının çünkü değnek, değnek kartları anlatır. E, o tar o burçlardan eğer hayatınızda, çevrenizde tanıdıklarınız, meseleleriniz, pardon tanıdığınız kişiler varsa onlarla alakalı e, meseleler, gündemler ve onlarla yüzleşmeler ve bir takım durumların netleşmeleri ortaya çıkabilir. Ya da bu burçlardan kişiler size haber getirici olarak da e, gelebilir eğer hayatınızda bu burçlardan kişiler varsa. Şimdi bir de size e, yorumunuzu tamamlamadan önce e, bir de melek mesaj kartı seçerek ayın böyle genel enerjisine uygun bir ana fikir niteliğinde bir kart belirleyelim. Evet, direkt kestiğim kartı siz ikizler arkadaşlarım adına seçeceğim. Evet. <clears throat> Sizin için gelen kartımız okyanus kartı oldu sevgili arkadaşlar. Hemen alt anlamını size sesli okuyayım, sonra da yorumlamaya geçelim. Evet, okyanus. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor. Seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığın hayal, pardon arkadaşlar, onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu et, arzularını etkileyecektir. Daha iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver. Arkadaşlar bu kartımız aslında size şu mesajı veriyor. Tabii her ne kadar bu karantina süreçlerinde nasıl olacak bilemem ama sizin eğer yaşadığınız çevrede, şehirde, nerede yaşıyorsanız tabii ki bu değişir. Denize kıyısı olan bir yerde yaşıyorsanız deniz. Eğer denize kıyısı olmayan bir yerse de ne bileyim bir gölet, bir ırmak, bir çay, bir su olur. Yani su temalı bir yerde size vakit geçirmek, size bu ay suyla haşır neşir olmak. Hani belki de daha yaza girmiş olsaydık e, yüzmeye gitmek de diyebilirdim. Hiçbir şey yapılamıyorsa bile belki de duş yapmak, hani duş yapmak derken suyla rehabilite olmak, suyla daha haşır neşir olmak, vakit geçirmek size bu anlamda şifalandırıcı ve hani nasıl söyleyebilirim, e, belki de rahatlatıcı bir etki olarak ön plana çıkabilir. Hani bunaldığınız zamanlarda depresif, bunal, e, üzüntü, kaygı gibi enerjilerde bulunduğunuz dönemlerde bu ay sizin için tavsiye suyla vakit geçirmek, suyla haşır neşir olmak e, fayda getirecek sevgili arkadaşlar. Hani suyla haşır neşir olmanın yolu birden fazla. Dediğim gibi bol su içmek de, vücudunuza bol miktarda sıvı almak, su almak da buna dolaylı olarak dahil olabilecek sevgili arkadaşlar. Sizin için yatıştırıcı ve şifalandırıcı etkisiyle bu ay e, su teması ön plana çıkabilecek sevgili arkadaşlarım.
Evet, melek mesaj kartımızı da açılımımızın ortasına böyle bir damga niteliğinde bıraktık. Ee, güzel bir ay değerlendirmesi oldu ve ben açıkçası sizin için güzel, dönüşümlü ve güçlü bir ay gördüğümü de söyleyebilirim. Dilerim gönlünüzce bir ay geçirirsiniz ve e, dilekleriniz, işiniz, gücünüz, sağlığınız, malınız, bereketiniz ve hayattan beklediğiniz niyetleriniz neyse ona kavuştuğunuz bir ay ve devam eden süreçleriniz olur sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. E, dilerseniz videoyu beğenebilir, eğer abonemiz değilseniz de devam eden yorumlardan haberdar olmak için abone olup zil bildirimlerini de açabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdilik bu video için yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili ikizler burçları.